Kanuni Sultan Süleyman da çok erkek çocuğu olmak zorunda. Bir dakika, şunu da anlatalım. Neden saplantı derecesinde erkek çocuğa ihtiyaç duyuyorlar? Cevap: milyonlarca kilometre karelik bir devleti, yüz milyonlarca nüfusu olan bir ümmeti ve devasa dünyalar kadar büyük bir hazineyi teslim etmek için monarşizmde kız çocuğu işe yaramıyor. Mutlaka erkek lazım. Şimdi Mustafa diye bir çocuk var. Mahidevran Hatun'dan olma, çok cevval, akıllı, zeki, ordu seviyor, halk seviyor, ulema seviyor. Çok cesur bir çocuk. Savaşlarda en önde, operasyonlarda en önde. Mahidevran için bu güzel bir şey mi?
Evet.
Oğlu iyi. Peki Hürrem'in Mehmet, Cihangir, Beyazıt isminde çocukları var. Onlar ne olacak Mustafa tahta geçerse?
Ölecekler.
Ölecekler. Hürrem bunu biliyor mu? O halde ne yapması lazım?
Ahmet Anapalı ile Tarihçe programıyla karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz, merhabalar.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi tarih yaprakları dökülüyor, dökülüyor, dökülüyor ve 25 Eylül 1561'e doğru geriye gidiyoruz.
Evet.
Şehzade Beyazıt idam edilmiş.
Evet.
Şehzade Beyazıt'ın idamı tabii ki o zamanlarda reytinglerde çok yükseklerde.
Evet.
Halk tarafından, herkes tarafından konuşuluyor. Çok ciddi tartışmalara gebe. Ama işte bu Muhteşem Yüzyıl mıydı?
Muhteşem Yüzyılda Aras Bulut oynadı bu arada Beyazıt'ı.
Muhteşem Yüzyıl diye bir dizi yapıldı ya. Evet. Değil mi? İyi de oynadı sanki.
İyi de oynadı. Aras Bulut çok başarılı bir oyuncu bu arada.
İyi bir oyuncu.
Evet.
Aras Bulut'un Şehzade Beyazıt'ı canlandırdığı o muhteşem yüzyıldaki sahnelerde ve idam edilme meselesinde insanların zihninde bu günümüzde de bu yüzyılda da başka şekilde bu sahneler kaldı.
Evet.
İnsanlarda bir merak konusu da oldu. Şehzade Beyazıt niye idam edildi meselesi.
Evet. Evet.
Bunun bir iç yüzünü isterseniz konuşalım.
Bismillah diyelim, konuya başlayalım. Ama önce şunu anlattırsam sanki hadisenin zemini ve temeli oturmuş olur. Şimdi Beyazıt kim? Kimin oğlu? Kanuni'ye kadar gidelim. Kanuni Sultan Süleyman monarşizm gereği erkek çocuğu çok fazla olmak zorunda olduğu için birkaç evlilik yapıyor. Şimdi önce şunu anlatayım mı? Yani birkaç dakikalık bir izaha muhtaç bu hadise. Şimdi Osmanlı Devleti poligami denir değil mi? Poligami, çok evlilik.
Evet.
Osmanlı Devleti sosyolojik olarak poligamik bir yapıya sahip değil. Osmanlı'da halk tek evlilik yapıyor. Yani bir adamın bir tane hanımı var.
Hanedanda mı böyle?
Yok. Halk böyle.
Halkta diyoruz.
Halk yani o Devlet-i Ali Osman tebaası tek evlilik yapıyor.
Halkta.
Böyle çok evlilik yapan ancak ciddi iş adamı olması gerekiyor.
Ya da ne diyelim, ancak bir tane yapabiliyor.
<laughs>
Yani <laughs> Halkın belki imkanı olsa.
Olabilir. O da mümkündür ama tek evlilik yapan bir...
Bunu şundan dolayı söylüyorum, yanlış anlamasınlar.
Estağfurullah.
Hanedanda fazla ve halkta azsa bugünün aklıyla değil de o günün aklıyla düşünmeye çalışarak belki de bu imkanla ilgili olabilir mi?
Evet. Aynen öyle. Olsaydı olabilirdi. Fakat gördüğümüz ve anladığımız kadarıyla çok evlilik denilen Araplardaki sosyoloji, Türklerde eski dinleri var ya, kök tengri dini. Mesela kök tengri dini tek evliliği emrediyor. Çok evlilik ancak hanımın öldükten sonra veya eşin, beyin öldükten sonra bir daha evlenebiliyorsun. Çok evlilik yok. Belki de böyle bir DNA'ya işlemiş bir hareketten dolayıdır. Bilmiyorum, onu antropologlar bilir. Osmanlı Devleti'nde çok evlilik yok. Yapmıyorlar. Tek evlilik. Bir adamın bir tane hanımı var. Ama söz konusu eğer monarşizmde sultan ve saltanat ailesi ise mecburen bir adam birden fazla çocuğa muhtaç. Şimdi ben bir kere evlendim ama kız doğuruyor, ne yapacağım? Sultan Vahdettin evlendi Emine Nazikeda Hanım'la. Ulviye ve Sabiha isminde iki tane kızı oldu. Ama saray, ama halk, ama yapı onu erkek çocuk sahibi olmaya itiyor. Dolayısıyla bir kere daha evlenmek zorunda kaldı. O da körün taşı gibi 9 ay sonra Mehmet Ertuğrul isminde bir çocuk dünyaya getirdi.
Oldu yani.
Oldu. Ama ikinci hanımdan oldu. Kanuni Sultan Süleyman da çok erkek çocuğu olmak zorunda. Bir dakika, şunu da anlatalım. Neden saplantı derecesinde erkek çocuğa ihtiyaç duyuyorlar? Cevap: milyonlarca kilometre karelik bir devleti, yüz milyonlarca nüfusu olan bir ümmeti ve devasa dünyalar kadar büyük bir hazineyi teslim etmek için monarşizmde kız çocuğu işe yaramıyor. Mutlaka erkek lazım. E tamam.
Monarşizmde kız çocuğu ne yapar?
Monarşizmde kız çocuğu başta bulunan abisine yardım eder. Abisini destekler, abisine yeğen vererek bürokrat yetiştirir.
Yardımcıdır yani.
Yardımcıdır.
Destekçidir.
Tabii ki. Monarşi, senin bir oğlun var değil mi abi?
Evet.
Yetmez ki. Senin 10 tane oğlana ihtiyacın var. Ama maalesef gel gör ki kadın dediğin canlı yılda bir tane çocuk doğurabiliyor. Benim yılda 10 tane çocuğa ihtiyacım var.
Şansı arttırmak için
10 tane 20 tane evlilik yapmam lazım.
eyvah eyvah.
Abartılı rakamlar konuşuyorum. 4-5 tane hanımları var. Kanuni'nin koskoca Kanun 3 tane hanımı var. Aynı anda 2 tane hanımı var.
<laughs>
3 tane ama aynı anda 2 tane.
Koskoca Kanuni'nin 3 tane hanım var deyince hani koskoca olması 13 tane oldu.
Yani çok olması gibi gerekiyor ya abi, İslam öncesi Ebu Cehil'in
Ama sonuçta İslam'da bunun bir sınırı var.
tabii 4.
Ona riayet etmişler mi?
Bu tabii şey, özgür kadın nikahı 4.
Ha.
Cariyenin sınırı yok.
Peki cariyeden çocuk sahibi olmak helal mi?
O zaman cariyeden oğlun kızın oldu mu sıkıntı yok. Oğlun oldu mu onu özgür yapıp nikah Basman gerekiyor ki Hürrem köledir. Oğul verince otomatik olarak köleliği düştü. Çünkü erkek çocuğun annesi köle olmaz. Köleliği düştü ve Kanuni ona nikah yap. Nikah yapmak zorunda kaldı İslam fıkhına göre. Çok sorma cariyeleri, ben bilmem. Cariye hukuku biraz farklı. Mantığı da farklı. Bana da çok uygun gelmiyor. Yani bana uygun gelmiyor. Ama bunun mutlaka uygun geleni vardır.
Yok, insanlar merak ediyorlardı.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>
Neden biliyor musun? Çok çocuk sahibi olmak zorundalar. Şimdi Beyazıt'ta oradan yol yapmam lazım. Abi türbelere gidiyor musun? Padişah türbelerine.
Arada giderim.
Bu kadar bu kadar tabutlar vardı böyle sırayla bir sürü.
Evet.
Neden? Abi saraya atıyorum. Çocuk felci hastalığı bir vuruyor. Dün 10 tane çocuğun vardı ya. Bugün bir tane oğlun kalmış.
Çocuk felci hastalığı vurmuş.
Örnek çocuk felci.
Ha, mesela.
Dizanteri vuruyor. Veba vuruyor. Bir şey vuruyor. Çocukları öldüren bir hastalık vurunca bir gecede 8 tane oğlun ölüyor abi senin. Dolayısıyla bak kötü bir şey, çocuklarını aynı sarayda tutmayan padişahlar var. Dağıtıyorlar. Biri ölürse bari biri kalsın diye. Ne acı bir şey değil mi? Padişahlar çok evlilik yapıyorlar. Onun dışında yapan yok. Gelelim Kanuni özeline. Kanuni ilk önce Gülfem Hatun isminde biriyle evleniyor. Ondan Abdullah diye bir çocuk oluyor. Bu pek bilinmez ha. Bak bu anlattığım hiçbir yerde anlatılmaz. Bunu ancak kitaplar anlatır. Gülfem Hatun'dan Abdullah diye bir çocuğu oluyor. Ancak Abdullah ölüyor ve Gülfem bir daha hamile kalamıyor. Ne yapması lazım Kanuni'nin? Bir çocuğu vardı, öldü ve hanımı bir daha hamile kalamıyor.
Tekrar evlenecek.
Mahidevran Hatun isminde bir Kafkaslı Çerkez'le evleniyor. Ondan da iki tane çocuğu oluyor. Biri Mustafa, biri Raziye. Bugün Beşiktaş Yahya Efendi türbesinde yatan kız. Mustafa'dan başka da oğlan doğuramıyor Mahidevran. Ne yapması lazım? Bir daha evlenmesi lazım. Abi ondan sonrası tavuk gibi her yıl doğuruyor Hürrem Sultan. Her yıl bir çocuk veriyor. Mehmet'i veriyor, Cihangir'i veriyor, Beyazıt'ı veriyor, Mihrimah Sultan'ı veriyor. Bir sürü çocuk doğuruyor ve veriyor. Mustafa çok zeki bir çocuk. Mahidevran'dan olma. Mustafa çok zeki. Çok atılgan. Savaşlarda en önde, operasyonlarda en önde, asker seviyor, ulema seviyor, halk seviyor. Manisa Saruhan Sancak Beyliği yaparken adil bir yönetimi var. Aşık herkes. Belli ki Kanuni'den sonra belli ki taht ona kalacak. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Kadınları suçlayamıyorum ha. Hürrem Sultan'ı bu kadar agresif yapan şey Hürrem Sultan'ın tabiatı mı yoksa sistem kadını Hürrem haline getiriyor mu?
Sanki ikisi de.
Bak çok basit. Hemen söyleyelim, buna cevap verelim. Şimdi senin babanın 4 tane hanımı var. Her bir hanımdan da 2 tane oğlu var. Etti mi 8 tane çocuk? Şimdi baban ölünce bunlardan birisi padişah olacak, 7'si ölecek. 3 tane hanım, yani 3 tane anne eski saraya gönderilecek, gözden düşecek. Bir kadın valide sultan olacak.
Ve bunu herkes biliyor değil mi?
Herkes biliyor. Şimdi
Yani Beni en fazla zorlayan kısmı bununla yaşamak biraz zor gibi.
Evet abi, bununla yaşıyorsun. Senin annen eğer sen ya da aynı kadından olma diğer kardeşin padişah olmazsa siz öldürüleceksiniz abi. Hangi anne çocuğunun öldürülebileceğini düşünerek masum kalabilir? Bu öyle bir sistem ki ya varsın, tepedesin, zirvedesin ya da ölüsün, yoksun abi. Kadın bir tavuğun civcivine elini uzattığında tavuk ne yapıyor abi? Bak tavuğu kovala, tavuk kaçıyor. Ama civcivine elini uzat, demin kaçan tavuk aslanlaşıyor değil mi?
Kediler köpekleri öldüresiye dövüyorlar.
Evet. Evet. Şimdi ben seni öldüreceğim. Annen de bunu biliyor. Annenin bana karşı tavrı ne olur? Seni ve abini öldüreceğim ben.
Çok sert.
Çok sert olur. Sistem Hürrem'i Hürrem yapıyor abi. Hürrem gibi olmak yoksa bir kadının tabiatında da çocuğunu korumak için Hürremleşiyor.
Sen, eşin ve çocuğun dışındaki herkese nefret duyuyorsun.
Evet, bu kadar. Sistem bunu böyle doğuruyor. Şimdi Mustafa diye bir çocuk var. Mahidevran Hatun'dan olma, çok cevval, akıllı, zeki, ordu seviyor, halk seviyor, ulema seviyor. Çok cesur bir çocuk. Savaşlarda en önde, operasyonlarda en önde. Mahidevran için bu güzel bir şey mi?
Evet.
Oğlu iyi. Peki Hürrem'in Mehmet, Cihangir, Beyazıt isminde çocukları var. Onlar ne olacak Mustafa tahta geçerse?
Ölecekler.
Ölecekler. Hürrem bunu biliyor mu? O halde ne yapması lazım?
Yani kendi çocuklarını ön plana çıkarması lazım.
İçin Mustafa'yı öldürtmesi gerekiyor. Doğru değil mi?
Evet.
Mustafa hayattayken asla Mehmet'e, Cihangir'e, Beyazıt'a, Selim'i deminden beri saymıyoruz çünkü Selim zaten padişah oldu. 4 tane oğlu var Hürrem Sultan'ın. Bu çocukları hayatta tutabilmek için Mustafa'nın ölmesi gerekiyor. Bu kadar. Bunun başka lamıcımı yok. Ve Mustafa 40 küsür, 44'lü yaşlara geldiğinde öyle bir fitne, öyle bir alttan alttan veriyor ki kocasına, bu sanki problemmiş gibi. Önce Pargalı İbrahim Paşa'yı öldürtüyor. Çünkü Pargalı İbrahim Mustafa'cı ve Mustafa'nın tahta çıkmasını destekliyor. O halde önce Mustafa'yı öldürmek için gücün yetmez. Etrafını boşaltman gerekiyor değil mi? Önce bürokrat kadroyu yok etmen gerekiyor. Hürrem bunu yapıyor. 1536 15 Ramazan'ında Pargalı'yı öldürtüyor. Ardından Mahidevran Hatun'u Bursa'ya sürgüne göndertiyor. Kendi kumasını. Kala kala bir tek Mustafa kalıyor. Mustafa'yı da Manisa Saruhan Sancak Beyliği'nin alıp Anadolu'ya gönderiyor. Manisa Saruhan Sancak Beyliği şu demektir. Padişah'tan bir adım önce. Şöyle, benim 10 tane çocuğum var. Oğlum var. Onu da illerde valilik yapıyor. Bunların hangisi padişahlığa diğerlerinden bir adım daha yakın?
Manisa'daki.
Manisa'da kim varsa o daha yakın. Mustafa Manisa'da. Mustafa'yı alıyor Manisa'dan Amasya'ya göndertiyor. Kendi oğlu Mehmet'i de Manisa'ya göndertiyor. Bunu da başardı mı? Adım adım. Bir gün Kanuni Hürrem Sultan'la beraber otururken Hürrem'in şöyle söylediği tüm kroniklerde, Matrakçı Nasuh'a kadar tüm kroniklerde geçer. Der ki Hürrem Sultan, Sultanım Ne kadar cevval, ne kadar atik, ne kadar da sana layık ve seni utandırmayacak bir evladım var. Mustafa, kumasının oğlunu övüyor. Mustafa ne kadar da cevval, ne kadar da atik. Ordu da arkasında diyor. Tıpkı diyor herkes dedesine benzetiyor diyor. Dedesi Yavuz Sultan Selim. Yavuz'un diyor dedesinin diyor bir kopyası diyor Mustafa diyor. Sonra içinden mırıldanırken kocasının duyabilmesini sağlıyor ve diyor ki inşallah sonu da dedesine benzemez. Ne yaptı Yavuz? Babasını tahttan indirdi. Mustafa da seni tahttan indirebilir. Neden? Çünkü az evvel verdi küsküyü. Ne dedi? Ordu da arkasında. Ordu da şeksiz ve şüphesiz Mustafa'yı destekliyor. Dedesine benziyor. Sonu da inşallah onun gibi olmaz. Ordu da Yavuz'u destekliyordu. Ve orduyu arkasına aldı Yavuz, babası Beyazıt'ı tahttan indirdi. Diyor ki Hürrem inşallah sonu da dedesi gibi olmaz diyor. Nasıl bir fitne?
Fena.
Fena. Ve bu tür duygularla içten içe abi evde yenge hanım seni herhangi bir konuda 5 yıl içerisinde adım adım yavaş yavaş haftada bir ince ince laflar söyleyerek bir konuda işlese ne olur abi?
Yani değişir bakış açın.
Evet. Ben bir şey söyleyeyim mi? Geçen sene benim evimde yaşanmış bir olayı anlatayım.
Efendim.
Bana hanım dedi ki evin perdelerini değiştirelim mi dedi. Niye abi? Neden değiştiriyoruz abi? Çok kullanmışız abi. Değişiklik olsun, değiştirelim mi? Ben biraz sert çıktım. Dedim ki bak bilerek sesimi yükseltiyorum ve sert çıkıyorum. Bana bir daha perde gündemiyle gelme diye en son söyleyeceğimi bak şimdi söylüyorum diyorum. Sert bir ifadeyle perdeye hayır dedim. Tamam mı abi?
Protesto ettin eşini.
Evet abi. Sonra hanım beni böyle ince ince öyle bir işledi ki hiç asla bana perde alalım demedi abi. Ufak ufak işledi. Abi ben 2 ay sonra
Görüyor musun karşıdaki perde ne kadar sararmış.
<laughs> abi alalım demedi ama.
Hiç çocuğun odasına bu yakışıyor mu?
Evet abi 2 ay sonra ben kendimi hanımla beraber perdecide buldum abi.
Gibi. <laughs>
Abi bu kadının gücüdür. Mustafa'yı Hürrem, kızı Mihrimah ve damadı Rüstem Paşa'nın fitneleriyle Mustafa'yı potansiyel bir taht tehlikesi olarak gördü ve 44 yaşında öldürdü. Mehmet de ölmüştü. Kala kala Beyazıt ve Selim kaldı. Beyazıt çok zeki bir çocuk. Çok cesur bir çocuk. Diyorlar ki Mustafa'nın aynısı. Mustafa kadar cesur ve atik. Ve bir gün Beyazıt dedi ki sen kardeşlerimizin arasında tahta en yakın ve en layık olan Mustafa'yı öldürttün. Sen bunu yaptın dedi babasına. Neden? Biliyorum ki beni de tahta çıkartmayacaksın. Aklın fikrin Selim'de çünkü annem öyle istiyor. Selim de pasif, anne sözüne gelebilecek bir çocuk. Yani dominant değil abi. Resesif bir çocuk, pasif bir çocuk. Ve dedi ki sen benim abimi katlettin dedi. Üvey abisi ha Mustafa. Anneler ayrı. Abimi katlettin, beni de katlettin dedi ve babasına karşı ordu hazırladı. Bunu duyan Kanuni Osmanlı Devleti Ali ordusuyla bir yürüdü oğlunun üzerine.
Abi İstanbul'u yöneten ordu ile Türkiye'nin ordusu aynı mı olur abi?
Tabii ki.
O devasa orduyu görünce Beyazıt İran'a sığındı.
Allah Allah.
Tabii Osmanlı'dan kaçtı, İran'a sığındı. Ama İran'da Osmanlı'nın uydusu Tahmasp var. Şah Tahmasp ve Şah Tahmasp'la yazışarak Kanuni Sultan Süleyman tam da bugün Beyazıt'ın idamı gerçekleşti. Beyazıt'ın idamını da Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle yapıldı bu arada. Onu da babası Kanuni öldürttü. Zira devlette bir iç savaş çıkacaktı. Konuyla bağımsız bir biçimde hangi güne ve hangi gündeme denk getirip kardeş katlini konuşmamız lazım bilmiyorum ama kardeş katli Osmanlı'da kanayan bir yaradır, bir kangrendir. Osmanlı bunu çok az kullandı ama çok etkili kullandı kardeş katlini ve Kanuni 1561 25 Eylül'ünde oğlu Beyazıt'ı kendisine karşı ordu hazırladığı için idam ettirdi. Mekan cennet olsun inşallah.
İnşallah. Yani ordu hazırlatmasaydı da
Evet. Ordu hazırlatmasa belki de Hürrem onu öldürtmezdi. Ama ordu hazırlattı ve savaş ilan etti babasına karşı. Yapacak bir şey yok.
ona ordu hazırlatan kuvvet içeriden onu gazlayan bir durum var mı?
Tabii muhtemelen etrafındaki yalaka paşalardır. Muhtemelen.
Eyvallah.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz abi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Estağfurullah. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.